Fenerbahçe bugüne kadar 11 resmi maç oynadı ama bu maçlarda beklentilerin altında bir performans sergiledi. Birçok maçta aslında Mourinho'nun gelişiyle birlikte taraftarın beklentisi çok daha yüksekti. Ama bu beklentileri bir türlü sahaya yansıtamıyor. Takım savunması anlamında eksikler var, bireysel hatalar çok fazla yapılıyor. Çok fazla şut imkanı tanıyor rakibe. Mourinho'nun istediği oyun anlayışı ne zaman biz sahada göreceğiz?
That we lost only one match.
Şükürler olsun ki sadece iki maç kaybettik bu süreçte Lille ve Galatasaray'a karşı.
One in Lille and one in Galatasaray.
Çünkü sizin anlattığınız biçimde baktığınız zaman sanki çok daha fazla maç kaybetmişiz gibi duruyor.
Because the way you speak, it looks like 9 out of 10.
Evet, size bazı konularda katılıyorum.
I agree in some points.
Gelişmemiz gerektiğine katılıyorum. Zaten her gün bunun için çalışıyoruz.
I agree that we have to improve, and that's what we do every day.
Daha iyi olabilmek ve gelişebilmek için.
We work.
Hocamızın gittiği her takımda bir Mourinho efekti, bir Mourinho etkisi olduğu biliniyor, söyleniyor. Şu ana kadar oyun anlamında o Mourinho etkisini göremediğimizi düşünüyorum. Ne zaman bu etkiyi olumlu anlamda göreceğiz ya da görebilecek miyiz? İkinci sorum da şu kısaca, bazı futbolcuların vücut dilinde negatiflikler sezinliyorum. Kendi adıma bu benim tespitim. Öyle bir şey sezinliyor mu? Öyleyse eğer sebebinin ne olduğunu düşünüyor. Teşekkürler.
What is called
Mourinho etkisi dediğiniz şey aslında kupalar kazanmaktır.
the Mourinho effect
Biz Eylül ayında bunu yapamayız.
are
Eylül ayında kazanacak, kaldıracak bir kupa yok çünkü şu anda, o yüzden nasıl görebilirsiniz Mourinho etkisini?
trophies, cups. You cannot win trophies.
Gittiğim her kulüpte kupalar kazandım. Sadece Tottenham'da oynayacağımız finalden 2 gün önce kulüpten ayrıldım.
You cannot win trophies in September. I won trophies to win How can you see the
Onun dışında çalıştığım her kulüpte kupalar kazandım. Dolayısıyla her kulüpte yaratmış olduğum o Mourinho efekti aslında kupalar kazanmaktı.
in every club where I've been, I won cups.
Üzgünüm ama Eylül ayında bunu yapamayız.
Only.